Vatan sevgisinde biriz. Biz bu memleketin taşında toprağında hakkı olanlarız. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün, Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Bir tarafımız sol, bir tarafımız halktan yana milliyetçi, bayraktan yana, bir tarafımız Atatürkçü, ilimden, irfandan yana, bir tarafımız demokrat, adaletten yana. Biz bu toprağın hamuruyuz ve artık bu ülkeyi karanlığa teslim etmeyeceğiz. Bugün burada toplanmamızın bir sebebi var. Çünkü vicdanlar sızlıyor. Çünkü adaletin terazisi bozulmuş. Hukukun gözü artık bağlı değil. Gözünü açmış, kimi görmek istiyorsa ona göre karar veriyor. Bugün burada haksızlıklara, hukuksuzluklara ses yükseltmek için toplandık. Bunun son örneği biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu. Burada toplanan yüz binler olarak selam olsun Ekrem Başkanımıza, selam olsun. Bu halkın oylarıyla İstanbul'u kazanan, millete hizmetten başka suç olmayan bir kardeşimiz hukuksuzca, delilsizce, kuralsızca susturulmak isteniyor. Neden? Çünkü halkın iradesi bazı iradelerden daha güçlü oldu. Çünkü millet yeter dedi. Çünkü bu millet her şey çok güzel olacak dedi. Soruyorum size, bir belediye başkanı değil, bir umut cezalandırılıyor, farkında mısınız? Artık bu bir kişinin davası değil, halkın davası. Adalet terazisi bu kadar eğilirse bir gün bu ülkenin bütün dürüst insanlarını zindanda bulabiliriz. Ama biz susmayacağız. Çünkü biz biliriz, bir kişiye yapılan haksızlık tüm topluma yöneltilmiş bir tehdittir. Ve o tehdit karşısında halkın en gücü en büyük kalkandır. Evet, bir ambulans istiyorlar sol tarafa. Gösterdiğim tarafa bir ambulans istiyorlar. Kardeşlerim, Türkiye'nin dört bir yanından buraya gelen yurttaşlarımız, bu ülkede artık sabah güneş doğarken umut doğmuyor. İnsanlarımız sabah işe değil, geçim derdine uyanıyor. Pazara çıkan anneler fiyat etiketlerine değil, çocuklarının gözlerine bakıyor.
Bir emekli ay sonunu nasıl geçireceğini hesaplayamıyor artık. Çünkü o ay çoktan bitmiş, onun borcu ayları geçmiş. Gençlerimiz ne diyor biliyor musunuz? Biz bu ülkede değil, başka bir ülkede yaşamak istiyoruz. Neden? Çünkü iş yok, umut yok, adalet yok. Ekrem Başkan'a yapılan hukuksuzluk sonrası ilk olarak gençler sokağa çıktı. İlk adalet ve demokrasi talebi umutlarını ellerden almaya, hayallerini yok etmeye çalıştıkları gençlerden çıktı. Hepimiz o gençlik köprüsünden geçtik. Hepimiz zamanında haksızlık, hukuksuzluklar karşısında yer aldık. Yeri geldi meydanlara indik. Tıpkı sizin yaptığınız gibi elimizde Türk bayraklarıyla memleketimize ve kendi geleceğimize sahip çıktık. Bizim de önderimiz bugünkü gençler gibi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Bizim dönemimizde de yapay ayrılıklar vardı. Şimdi gençlerin elinde bayrağımız ve Mustafa Kemal Atatürk etrafında tam bir bütünlük var. Bunun kıymetini hepimizin bilmesi gerekir. Anayasal ve demokratik taleplerini medenice kullanan tüm gençlerimizi buradan selamlıyorum. Onlara seslenmek istiyorum. Doğru olanı yapıyorsunuz. Adaletsizliğe sessiz kalmıyorsunuz. Atatürk'ün çevresinde toplanıyorsunuz. Bu mücadelenizde bizler sizin önünüzde değil, tam yanı başınızda olacağız ve yanı başınızdayız. Bakın, Şırnak'taki çocuğun umudunu yok ettiniz. Kayseri'deki gencin hayalini yıktınız. Edirne'de emekçinin geleceğini elinden aldınız. Bu memlekete iyilik yapmadınız. Buradaki insanlar tüm bunlara yeter demek için toplandı. Haksızlık, hukuksuzluk karşısında insan olmanın, vicdanlı olmanın, hatta insan fıtratını yerine getiren bu gençlerin asla kılına dahi zarar gelmemeli. Devlet polisleriyle bu çocukların güvenliği için risk oluşturmak yerine onların güvenliğini sağlamalı. Yanlış üzerine yanlış yaparak doğruyu bulamayız. Bu memleketin Diyarbakır'dan İzmir'e, Zonguldak'tan Antalya'ya, Konya'dan Yozgat'ına kadar tüm evlatlarıyla gurur duyuyoruz. Atamızın bize, sizlere iletmemiz için emanet ettiği Cumhuriyeti tam demokrasiyle taçlandırıp sizlere vereceğiz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Sadece gençler mi? Hayır. İşçi, çiftçi, esnaf. Hepsinin tek bir çığlığı var artık. Yetti artık diyorlar. Yetti artık.
Peki neden bu haldeyiz? Çünkü hukuk yok. Çünkü hukuk yok. Çünkü hukuk yok. Bu ülkede adalet yerle bir olursa yatırımcı da kaçar, genç de kaçar, umut da kaçar. Ekonominin temeli güven duygusudur. Eğer bir sabah hukuk değişiyorsa, bir belediye başkanı yargısız infaza uğruyorsa, gençler düşüncesini söyledi diye gözaltına alınıyorsa, hatta ve hatta tutuklanıyorsa, bu ülkede ne döviz kuru durur, ne esnaf ayakta kalır, ne de çiftçi toprağına umutla bakar. Milletin sırtına yüklenen her hukuksuzluk aynı zamanda cüzdanına da zam olarak dönüyor. Çünkü hukuk çökerse ekonomi de çöker. Adalet yıkılırsa ekmek de küçülür. Ama hiç merak etmeyin. Elbette bu düzen değişecek. Bu düzen mutlaka değişecek. Kıymetli yurttaşlarımız, bu ülkenin bir umudu var. O umut okul kapısında bekleyen, gece yurt odasında hayal kuran, sabah gözaltı aracıyla tanışan gençlerimizdir. Bugün o gençler susturulmak isteniyor. Ama bilmiyorlar ki bu milletin gençleri korkuyu değil, cesareti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten öğrendi. Onlar beni bir gün unutursanız eserlerime bakın diyen bir liderin çocukları. Bugün o gençler tutuklanıyor, gözaltına alınıyor. Ama aslında zapt etmeye çalıştıkları şey bir neslin özgürlük hayali, özgürlük talebidir. Gençlerini zindanla susturmaya çalışan bir ülkenin yarını olmaz. Ama onlar bilmez, biz biliyoruz. Gençlik susmaz. Gençlik bir fikirdir. Gençlik bir ışıktır. Gençliğimiz bu ülkenin teminatı, yüz akıdır. Yeri gelecek Nazım'ın dizeleriyle haykıracağız. Yeri gelecek Arif Nihat Asya'nın şiiriyle sesleneceğiz. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Milletin bağrında bir istiklal mücadelesi başlarken sen de o safı tutacaksın diyor Arif Nihat Asya. Çocuklar, gençler, inanın güzel günler göreceğiz. O güzel günleri hep birlikte getireceğiz. Burada toplanan yüz binler, bugün burada sadece bir konuşma dinlemiyorsunuz. Bugün burada yapılan şey bir çağrıdır. Burada toplanan yüz binler, bugün burada bir çağrıyı çiftçiye, işçiye, memura, emekliye, gence, kadınadır bu çağrı. Toprağın alın terinedir. Bu milletin yorgun yüreğine yapılmış bir çağrıdır. Çünkü artık yeter. Artık bu ülke bir kişinin, bir zümrenin değil, 85 milyonun evi olmalıdır.
Bu ülke benden değilsen düşmansın diyenlere değil, sen yoksan bir eksiz diyenlere emanet edilmelidir. Bir annenin duası, bir emekçinin alın teri, bir çocuğun geleceği sandığa konacak ve bu sandığı hep birlikte bizler getireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak, tüm muhalefet olarak o sandık gelecek. Bu saatten sonra kendini muhalif hisseden hiçbir kesimin armudun sapı, üzümün çöpü veya başka bahaneleri üretmek suretiyle ayrı ayrı kalmak lüksü bulunmamaktadır. Hep bir araya gelmek zorundayız. Ya hep beraber olacağız, ya hep beraber kaybedeceğiz. Ey güzel ülkem, baharlar gelecek. Çünkü biz halkız. Çünkü biz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden evlatlarıyız. Ve bu memleketi hep birlikte ayağa kaldıracağız. Hep birlikte omuz omuza, içeride susuz yatan herkes için özgürlük diye haykıracağız. Hak diyeceğiz, hukuk diyeceğiz, adalet diyeceğiz. Ekrem Başkan başta olmak üzere tutuklu bulunan bütün seçilmişlere özgürlük diyeceğiz. Özgürlük isteyeceğiz ve inşallah özgürlük olacak. Ekrem Başkan'ın duruşmasının olduğu gün otobüsün üzerinde bir konuşma yapmıştık. Ve ben orada şöyle söylemiştim. Silivri kapatılsın diye. Silivri kapatılsın, Silivri kapatılsın. Bu ülkede özgürlüklerin gasp edilmesinin simgesi haline aldı artık. Cezaevleriyle övünmek yerine cezaevlerini kapatmakla övünmeliyiz artık. Bu ülkede insanlar her türlü özgürlüğü hak ediyor. İfade özgürlüğünü hak ediyor. Özgür düşünceyi hak ediyor. Ama siz bunları kısıtlarsanız, biraz önce söylediğim gibi adaletin terazisi eksik tartarsa, adalet dağıtacak insanların gözü açık, gelenin kimliğine, gidenin kimliğine göre karar alırsa elbette bu ülkede hiç kimse kendini güven içinde hissetmez. Bu nedenle diyoruz ki, tekrar söylüyoruz, başka Ekrem Başkanı olmak üzere tüm tutuklu seçilmişlerin bir an evvel, özellikle gençlerle birlikte, tutuklanan gençlerle birlikte serbest kalmasını buradan yüz binler olarak talep ediyoruz.
Ve inşallah temennimiz odur ki bizler bu birliğimizi, bütünlüğümüzü koruduğumuz müddetçe onları içeride tutamayacaklar. Hep beraber yan yana geleceğiz. Bu güzel ülke için hep birlikte, hep birlikte mücadele edeceğiz ve sonuçta her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Güzel günlerde buluşmak üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Ankara Büyükşehir.